Selamlar arkadaşlar. Yepyeni videomuzda hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle arkadaşlar efsane videomuzda tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bilgisayara Ahmet abim dediğim gibi arkadaşlar format atacaktı, attı ama bir bokluk çıktı. Arkadaşlar 8.1'e indirmiş arkadaşlar bilgisayarın sürümünü. Benim bildiğiniz gibi arkadaşlar sürümüm Windows 10'du ve şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi 8.1 oldu. Arkadaşlar bilmiyorum. Arkadaşlar her format atıldığında herhalde bilmiyorum ama arkadaşlar yani bilmiyorum. Herhalde format atılırken otomatik olarak düşüyor ya sürüm. Normalde sürümü arkadaşlar hemen göstereyim. Bilgisayar ve cihazlar. Bluetooth ekran, bilgisayar bilgileri gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi gençler Windows 8.1. Hani ben istemiyorum arkadaşlar. Ben açıkçası arkadaşlar ben aslında arkadaşlar Windows 10 istiyorum ve abim arkadaşlar akşam yapacakmış sözde. Gerçekten sözde ama yarın da yapabilir. Bu videoyu bugün yayınlayacağım arkadaşlar. Şu an çok sinirim bozuk. Neden yani 8.1'e indiriyorsa artık bilmiyorum ama arkadaşlar neyse bilgisayarım oldu arkadaşlar. Kendi başıma format atmaya çalıştım. Arkadaşlar zaten hemen videomda bu arkadaşlar. Bekleyin. Gençler zaten kanalımda burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani burada. Arkadaşlar yani bakın arkadaşlar Windows 10 burada. Gördüğünüz gibi her şey böyle sapasağlam arkadaşlar. Windows 10. Mesela başka bir kanalıma tam gireyim bir arkadaşlar. 14 abone olmuşuz bu arada. Efsane teşekkürler arkadaşlar. Gençler sizden tek tek çok ama çok teşekkürler arkadaşlar. Mesela bunda da Windows 10. Şimdi gençler. Tamam. Şimdi bakalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Windows 10. Arkadaşlar kendi e-postama da giriş yaptım. Çok sıkıntısız bir şekilde. Gördüğünüz gibi her yer Windows 10 arkadaşlar. Windows 10. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu her şey arkadaşlar. Hatta bakın mouse'un ucu, mouse'umun ucu siyah arkadaşlar. Ben bunu tekrardan yapacağım. Siyah haline getireceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Windows 10, her şey Windows 10 gençler. Bilgisayarımı kendi hesabıma bağladığı için böyle oldu arkadaşlar otomatikman. Duvar kağıtları falan değiştirildi arkadaşlar. Normalde duvar kağıdı beyazdı yani, böyle komple beyazdı arkadaşlar, zaten normal bir şekilde. Görseller tam normal böyleydi arkadaşlar, bembeyaz. Böyle bembeyazdı arkadaşlar. Güzel. Hemen hatta ayarlayayım. Arkadaşlar da nereden ayarlanıyor bilmiyorum açıkçası. Yani unuttum yani, çok uzun oldu. Görseller var. Görseller. Ha. İşte arkadaşlar bu kadar video. Arkadaşlar bu videolarımızı da izlemeden geçmeyin arkadaşlar. Gerçekten bunlar da güzel videolarım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mod nasıl yapılır diye arkadaşlar hesap çalanı kandırmaya çalıştım. Bilgisayarımı sıfırlayacağım. İşte arkadaşlar turna bununla başlıyor gençler. Bunu yapmaya çalıştım ve bilgisayar recovery diye arkadaşlar, recovery diye arkadaşlar bir tane ekran gözüktü arkadaşlar. Çünkü tam dolmadan arkadaşlar ben şey yaptığım için şöyle arkadaşlar, yani bilmiyorum ama oldu arkadaşlar işte. İşte var mı bana domates? Ne? Ha. Bakın arkadaşlar şöyle bir recovery ekranı gözüktü. Şöyle. Recovery. Şöyle bir arkadaşlar, şöyle bir yazı gözüktü gençler. Recovery diye arkadaşlar. Recovery. Ama ben bilmiyorum nasıl olduğunu da. Recovery diye işte bir şey gözüktü gençler. Sonra da yani olanlar oldu diyebiliriz gençler yani. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Videolarımdan haberdar olmak için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir recovery yazısı oldu arkadaşlar. <laughs> İyice karalayayım bari şöyle. Var mı bana domates?
Şöyle karalıyorum ya. Tamam, normal ne olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. 8.1 arkadaşlar şu an bilgisayar sürümü. Akşam Ahmet abim. Abim yani arkadaşlar Windows 10'a yükseltecek arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarla görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.